Settar Allah illallah, Gaffar Allah illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Settar Allah illallah, Gaffar Allah illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Hidayete ermişiz, Rabbimizdir bir Allah. Huzurunu bulmuşuz, Rabbimizdir bir Allah. Hidayete ermişiz, Rabbimizdir bir Allah. Huzurunu bulmuşuz, Rabbimizdir bir Allah. Settar Allah illallah, Gaffar Allah illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Settar Allah illallah, Gaffar Allah illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Merhabalar. Afyonkarahisar İl Müftülüğü ve Kanal üç ailesiyle ortaklaşa hazırlayıp sunduğumuz İftar Saati isimli programımızın ikinci bölümüne başladık efendim. Başmakçı İlçe Müftümüz Sayın Zafer Yıldız Hocamız konuğumuz idi. Bedeni emanet bilmek ve canın korunması mevzunu konuşuyorduk. Sayın Hocam, birinci bölümde bayağı bir mevzu konuştuk ama ihsan bölümü, ihsan kavramı yarım kalmıştı. Dilerseniz buradan devam edelim mi?
Evet.
İhsan kavramını hakkında bize neler söylersiniz?
Evet, az önce de ifade etmeye çalıştığımız gibi gerçekten ihsan kavramı üzerinde e, durmamız gerektiğini ben özellikle e, tekrar ifade ediyorum. Ki hutbelerde her hafta, yani bu cemaate mealiyle birlikte ifade edilse de e, özellikle ihsan ne demektir bunun üzerinde durulması lazım ki e, Cibril hadisi diye bildiğimiz e, bir hadis-i şerifte de e, şimdi e, orada da bu ihsan kavramı geçiyor bildiğiniz gibi. E, şimdi o Cibril hadisinde işte gelen birisi, bir insan e, suretinde gelen Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sormuş olduğu sorular var. Bu sorulardan birisi de ihsan nedir sorusudur. Ki ihsan nedir sorusunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam E, sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor. Bu, e, bu fikirle, bu düşünceyle e, hareket etme manasında onu cevaplıyor. E, dolayısıyla e, biz ne yaparsak yapalım her şeyi Cenab-ı Hak görüyor, gözetiyor. E, Biz de görevlendirmiş olduğu kiramen katibin melekleri tarafından yaptığımız her şey kayıt altına alınıyor. E, Bugün pek çok insan, e, şimdi günümüzde e, teknik e, imkanlar e, ilerledikçe şimdi pek çok yerlere kamera sistemleri kuruldu. Şimdi insanlara baktığımızda bu kameraların olduğu yerlerde gerektiğini kendilerine dikkat ediyor veyahut da oralarda suç işlemiyor. Kameranın olmadığı yerlerde özellikle suçları, e, suçlar daha çok iş, işleniyor. Çünkü kameranın olduğu yerde yaptığında hemen ortaya çıkacak, ondan sonra gerektiğini yakalanıp ceza alacak. E şimdi aslında e, bu maddi olarak dünyevi boyutuyla baktığımızda e, böyle kameraların olduğu yerlerde insanlar kayıt altına alınıyor, gerektiğini kendilerine dikkat ediyor, etmek zorunda kalıyor. E şimdi biz manevi olarak da düşündüğümüzde işte kiramen katibin melekleri dediğimiz melekler bizim yaptığımız her şeyi kayıt altına alıyor. İster bunu bir kamera gibi düşünelim, isterse yaptığı her şeyi bir yere not, not alma şeklinde düşünelim. Mahiyeti çok önemli değil.
Evet.
Ama yaptığımız her şey kayıt altına alınıyor. Cenab-ı Hak tarafından, Cenab-ı Hakk'ın görevlendirdiği melekler tarafından e, görüp gözetiliyor. Dolayısıyla biz yaptığımız e, yaptığımız her şeyi e, işte bu düşünceyle, ihsan şuuruyla yapmamız lazım.
Evet.
Ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da işte Cibril hadisinde e, devamlı Cenab-ı Hak tarafından görüp gözetildiğimiz düşüncesiyle hareket etmemiz gerektiği şeklinde ihsanı o şekilde bize e, tarif ediyor. Dolayısıyla e, az önce de ifade ettiğim kelime manası itibariyle de ihsan bir her şey yaptığımız işleri en güzel şekliyle yapmak demektir. Kelime manası da zaten e, bunu ifade eder. E, dolayısıyla hepimiz, müteahhitimiz, öğretmenimiz, e, ne bileyim ticaret erbabımız, yani kim ne işi yapıyorsa yaptığımız işi en güzel şekliyle yapalım. Yapalım ki her şeyimiz güzel olsun. İşte bu düşünceyle, bu ihsan şuuruyla e, hareket edilseydi, iş e, mesela ev yaptıranlar, ev e, ondan sonra işte inşaatı yapan ustalar, ustalar, müteahhitler, firmalar. E, şimdi belki bugünkü bu yaşanan hadiseler bu kadar elim olmayacaktı, bu kadar e, acı olmayacaktı. E, dolayısıyla bu ihsan şuurunu bu şekilde tekrar değerlendirip üzerinde durmakta fayda var diye düşünüyorum.
Eyvallah kıymetli hocam. Hakikaten ağzınıza sağlık. Çok önemli bir e, konuya temas ettiniz. Sadece bu ihsanla e, amel etmek bile toplumda birçok şeyi düzeltir.
Mutlaka.
İnsanların günah işlememesi, iyilik yapması, Rabbim beni görüyor. Hiç kimsenin kötülük etmediği bir dünya, fevkaladenin de fevkinde olurdu aslında. Hakikaten çok önemlidir bu.
Ee, Cenab-ı Allah'ın bize verdiği nimetlerdendir. Ee, bedenin korunması. Ee, emanet olan bedendir. Emanet olan bu beden neden korunmalıdır Sayın Hocam?
Şimdi Cenab-ı Hak bize pek çok nimetler vermiş. Ki bu husus Kur'an-ı Kerim'de değişik ayetlerde, ayetlerde de var. E, yeryüzünde ne varsa, arzda ne varsa hepsini sizin emrinize verdik mealinde. E, dolayısıyla Cenab-ı Hak bizlere çok büyük nimetler vermiş. Ama bu nimetlerin hepsi bizde birer emanet. Şimdi can bizde birer emanet, beden bizde birer emanet. El, ayak, göz, kulak bizim istifademize sunmuş, bunlar bizde birer emanet. Evladı yal bizde birer emanet. E, dolayısıyla dinimizde emanet kavramı da gerçekten çok önemlidir. Çok üzerinde durulur. E, ki özellikle peygamberlerin sıfatlarına baktığımız zaman onlardan birisi de işte peygamberlerin sıfatlarından birisi de emanet e, sıfatıdır.
Evet.
Dolayısıyla onların emin olmasıdır ki peygamberimizin en önemli özelliklerinin başında da yine peygamberimizin emin olması gelir ki bundan dolayı cahiliye devrinde daha İslam, İslam'dan önce Muhammedül Emin adının verildiğini hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla emanet kavramı çok önemli. Ee, yine hepimizin bildiği üzere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken de yine e, bu bununla alakalı Hazreti Ali Efendimiz'i kendi yanında yetiştirdiği, e, kendi yerine bırakmış. Niçin bırakmıştır? Kendiyle beraber e, onu da götürebilirdi. Ama yanında e, emanetler var. Kimin emanetleri? Müslümanlar zaten şey e, genelde Medine hicret etti. E, belki de bunların büyük çoğunluğu işte müşriklerin emanetleri, kendisini öldürmeye gelen insanların emanetleri. E, dolayısıyla orada ya işte kendisini öldürmeye gelen, yani ne olursa olsun bu, bu mallar, mülkler ve onların bana bıraktıkları demiyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O emanetleri sahiplerine ulaştırma adına işte Hazreti Ali Efendimiz'i kendi yerine vekil bırakıyor ve o emanetleri Hazreti Ali sahiplerine tevdi ettikten sonra tekrar arkadan o da hicret ediyor. Peygamberimize Kuba'dayken yetişiyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla emanet kavramı çok önemli. Şimdi bütün şimdi vücudumuz, ruhumuz, uzuvlarımız bunlar da bizde birer emanet. Dolayısıyla bunların da kadrinin, kıymetinin bilinmesi ve korunması lazım. Korunması lazım, maddi manevi. Ee, bu hususta özellikle e, işte Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bedenin korunması ile alakalı. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki nimetin kadrinin pek bilinmediğini ifade buyuruyor. İşte sağlık ve de boş vakit. Yani sağlık dediğimizde işte vücut sağlığı, vücudumuz.
Dolayısıyla vücut sağlığımızı koruma durumundayız. E, vücudumuzu koruma durumundayız. Onu Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde kullanma durumundayız. Emanet, emanet nedir? Aslında onun üzerinde de tabii durmak lazım. Emanet geçici olarak bir başkasına ister korumak adına, isterse geçici bir e, onun kullanımına sunmak adına verilen şeylerdir. Yani geçici, daha sonra tekrar geri alınacak, geri iade edilecek olan şeylerdir e, emanet. E, dolayısıyla Cenab-ı Hak bize bedeni vermiş emanet. E, yarın Cenab-ı Hak bunu geri istiyor. Eli, ayağı, gözü, kulağı vermiş emanet. Yarın bunları geri istiyor. Eğer bunları Cenab-ı Hakk'ın rızası istikametinde biz kullanmazsak, e, yarın Cenab-ı Hak bunları soracak. Emanetime niye sahip çıkmadın diye soracak bunları ki bu husus Kur'an-ı Kerim'de de e, ifade ediliyor.
Evet.
E, mesela Yasin suresi hepimizin bilmiş olduğu e, Yasin suresinin beşinci sayfasında Estağfirullah. El yevme nehtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Sadakallahul azim. O gün, o mahkeme-i kübrada, hesap gününde, o büyük mahkemede, o gün el yevme nehtimu ala efvahihim, onların ağızlarına mühür vururuz ve biz e, ellerini konuştururuz, ayaklarında şahit yaparız. Yaptıklarına şahit e, e, yaptıkları için. E şimdi Cenab-ı Hak burada ne buyuruyor? İşte el, ayak, göz, kulak bunları soracak. Bunları ne yaptın? Eğer biz e, bunları e, Cenab-ı Hakk'ın rızası istikametinde kullandıysak o zaman bizim lehimizde şahitlik yapacak bunlar. Yani el konuşacak. Nasıl konuşacak? E konuşur, Cenab-ı Hakk'ın her şeye gücü yeter.
Evet.
Yine Yasin suresinin sonunda da buyurulmuyor mu? Estağfirullah innema emruhu iza erade şeyen ey yekule lehu kun feyekun. Cenab-ı Hak bir şey murad ettiği zaman ol der, o da oluverir. Şu dili konuşturan Allah eli de konuşturur. Eli de konuşturur ki zaten bir de on dört asır önce e, onu da ifade edelim. Mesela Cenab-ı Hak biz insanı parmak uçlarına varıncaya kadar tekrar diriltmeye kadiriz bu buyuruyor. O ya niye on dört asır önce Cenab-ı Hak e, öncesinden parmak uçlarına varıncaya kadar bir ifade kullanmış?
Âmennâ ve saddaknâ. Evet.
Biz belki onu son asırlarda e, anladık. Her insanın parmak ucu farklı. Yerine göre günümüzde işte bir parmak izinden bir insan suçlu olduğu bulunuyor. Dolayısıyla işte o parmak izi de bir noktada konuşma değil mi? Dolayısıyla yani konuşma e, ya Cenab-ı Hak bizim şu an dilimizde konuştuğumuz gibi de eli konuşturur, başka türlü de konuşturur.
Evet.
Dolayısıyla e, biz işte bu uzuvlara, vücudumuza, bedenimize sahip çıkmadığımız zaman bir yarın ahirette bizim aleyhimizde şahitlik yapacak. Şahitlik yapmaması için, bizim aleyhimizde, lehimizde şahitlik yapması için Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde bunları işte kullanmamız, değerlendirmemiz lazım. Özellikle bu hususta e, şu ayeti kerimede Fussilat suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetleri de gerçekten önemli. Burada da Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve galu li culudihim lime şehittum aleyna galu entekanallahu lezi enteka kulle şey. Şimdi e, orada e, o hesap gününde yine e, oradaki hesaptan Cenab-ı Hak e, bahsediyor. Nihayet oraya ulaştıklarında o mahkeme kübrada kulakları, gözleri ve derileri, vücutları yaptıkları işleri söyleyip kendi aleyhlerinde şahitlik ederler. Ee, İnsan kendi kendisine, kendi vücuduna, uzuvlarına der. Niçin? Lime şehittum aleyne. Niye benim aleyhimde şahitlik yapıyorsunuz? Dünyadayken siz benim emrimdeydiniz. O zaman o işte vücut, uzuvlar dile gelecek. Diyecek ki entekanallahüllezi enteka kulle şey. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturuyor. Yani bizim elimizde olan bir şey değil. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturuyor. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği bu emanetler, bu emanetler işte bizde geçici. Yarın emanet sahibi bunları isteyecek. Dolayısıyla vücudumuzu, sağlığımızı, elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı veyahut da bunların dışında bütün bize emanet verilen nimetleri Cenab-ı Hakk'ın rızası istikametinde kullanmak ve Cenab-ı Hakk'a tertemiz e, ulaştırma veyahut da teslim etme durumundayız. Bu hususta e, Uhud Savaşı'nda e, yaşanmış olan e, şu hadise de var. E, bazı tarih siyer kitaplarında da e, geçiyor. Gerektiğinde o nerelerde geçtiği de e, söylenebilir. Şimdi Abdullah İbni Cahş'la Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın bir hadisesi var Uhud Savaşı'nda. Uhud e, Savaşı'nın tam kızıştığı bir esnada, Uhud Savaşı'nda önce Müslümanlar bildiğiniz gibi e, galip gelmiş ama daha sonra bazı talimatlara uyulmadığı için daha sonra bir bozgun yaşanmış, yetmiş civarında sahabe orada şehit olmuştur. İşte bu savaşın e, öncesinde e, bu Abdullah İbni Cahş, Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın elinden tutuyor. Gel diyor birbirimize dua edelim. Müminin mümine yapmış olduğu duası makbuldür. E, dua ediyorlar. Sa'd İbni Ebi Vakkas dua ediyor. Ya Rabbi diyor bu savaşta benim karşıma azılı, güçlü, kuvvetli düşmanlar çıkar. Ben onları yeneyim, alt edeyim. O şekilde e, dua ediyor. Yani düşmanları hep de yenmeyi, galip gelmeyi. E, o e, Abdullah İbni Cahş da amin diyor. Bu sefer o dua ediyor. O nasıl dua ediyor? Ya Rabbi diyor benim karşıma güçlü kuvvetli düşmanlar çıkar. Ben onlarla kıyasıya vuruşayım, savaşayım ve e, şehit olayım diyor. Benim işte e, kulağımı kessinler, burnumu kessinler, her tarafı paramparça etsinler. Ve yarın senin huzuruna vardığımda sen bana sor ya Rabbi diyor. Bu gözünü, kulağını, burnunu ne yaptın? Senin yolunda feda ettim diyeyim diyor.
E, kitaplarda bu şekilde ifade ediliyor. E, şimdi e, bakın e, işte yani Cenab-ı Hakk'ın bize emanet ettiği şeyleri Cenab-ı Hakk'ın yolunda, Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde biz kullanma durumundayız. Sahabe-i kiramdaki hassasiyet bu.
Evet.
Yani biz Cenab-ı Hakk'ın verdiği her şeyi işte Allah yolunda kullanalım. Elimizi de, işte gözümüzü de, kulağımızı da Allah yolunda gerektiğinde feda edelim. Bu duygu ve düşünceyle işte hareket edilirse inşallah az önce okuduğumuz ayetlerde işte insanın aleyhine şahitlik yapan vücududur, elidir, ayağıdır. O zaman aleyhte değil, lehte şahitlik yapacak.
Evet. Allah razı olsun hocam. Ee, oruç ayındayız, Ramazan. Tuttuğumuz oruç da aslında bedenimizin daha sağlıklı olması için, nitekim hadis-i şerif de var. Oruç tutun, sıhhat bulun. Ee, bu noktada da e, işte ben oruç tutamıyorum, ağır geliyor falan deme. Gördük ki Cenab-ı Allah günlerce aç susuz bırakıyor ve insanlar tutabiliyorlar. Bu da Cenab-ı Allah'ın emridir. Ee, ve Cenab-ı Allah her şeyi en mükemmel yaratan, hatta bununla alakalı Merkez Efendi'nin olayı vardır. Vaktimiz var herhalde, anlatayım. Ee, Merkez Efendi talebeliği döneminde diğer arkadaşları kıskanır. Hocalarına derler ki işte onu daha çok seviyorsun. Hocası da, hocaları da bir soru sorar. Der ki evladım elinizde olsaydı dünyada neyi değiştirirdiniz? Şu daha iyi olurdu dediğiniz bir şey var mıydı der. Herkes aklınca bir şey söyler. İşte benim elimde olsaydı yağmurları şöyle yağdırırdım, dünyayı şöyle yapardım, böyle yapardım falan. Merkez Efendi'ye sıra geldiği zaman iki gözü iki çeşmedir. Der ki hocam her şeyi merkezinde bırakırdım, hiçbir şey ellemezdim. Neden evladım? Cenab-ı Allah neyi yarattıysa yerli yerince yaratmıştır zaten, onun üzerine daha da söz söylenmez der. Hocalar da der ki gördünüz mü neden çok sevdiğimi? Aslında ihlas itikatla alakalıdır bu. Konumuzla alakalı Efendimiz döneminde sahabe efendilerimizden de böyle güzel örneklerden varsa hocam aklınıza gelenler.
Evet. Şimdi bu emanet kavramı üzerinde tabii çok örnek de vermek mümkün. Ee, yani her şey bizde birer emanet, emanetlere sahip çıkmamız lazım. Ee, hem insana verilen değeri ifade etmesi açısından hem de emanetle alakalı Hayber'in fethinde yaşanan bir olay, hadise var. Şimdi Hayber bildiğiniz gibi Yahudilerin yaşamış olduğu bir yer ve Müslümanlar tarafından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında e, kuşatılıyor ve fetholuyor. Bu kuşatma esnasında e, bir tane bir çoban yanında davarları, sürüsü var. Onlarla beraber e, Peygamberimiz e, Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor. Yani Müslümanlığı duymuş, işte Peygamberimizin peygamber olduğunu, Hazreti Muhammed diye birisinin peygamber olduğunu duymuş, merak, merak etmiş ama kendisi e, orada Amir adında bir tane Yahudinin kölesi bu. O, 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 onun adına çalışıyor, onun hayvanlarını güdüyor, çobanlık yapıyor. Ve e, o hayvanlarla birlikte e, Müslümanların olduğu yere geliyor. Peygamberimiz huzuruna çıkıyor, sorular soruyor. İşte peygamber olup olmadığını, işte İslam'ın ne olduğunu ve e, şimdi daha öncelerde hep kendisi hor hakir görülmüş bir köle, bir zenci, ondan sonra işte e, hayat hakkı yok, yani hiçbir doğrusu hakkı yok. Dolayısıyla hep hor hakir görülmüş, insan yerine konmamış. Şimdi e, peki diyor orada İslam'ı e, sorup peygamberimizden cevaplar alınca hoşuna gidiyor. Peki diyor ben diyor Müslüman olursam diyor bana ne var diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet var diyor. E ben diyor bir köleyim diyor.
Evet.
Yine de cennete gider miyim? Evet diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte yani bir noktada o zamana kadar yaşadığı veyahut da gördüğü muamelelerden dolayı hep kafasında şüphe, soru. Ben diyor bir siyah renkli birisiyim diyor. Ha, yine de cennete girer miyim? Yine girersin diyor Peygamberimiz. Yani ne olursa olsun insana verilen değer bu bak. Öyleyse diyor orada Müslüman oluyor. Ama arkasından ya e, Peygamberimize soruyor. Ya Resulallah diyor şu hayvanlar benim diyor efendimin diyor işte malları bunları ne yapayım? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar diyor senin yanında emanettir diyor bak. Savaş esnasında bakın e, savaş esnasında bile emanete riayet. Peki ne yapayım diyor. Sen diyor hayvanları kaleye doğru, sahibine doğru diyor. Sür, arkasından birkaç taş at diyor. Onlar diyor sahibine varır. Ve o şekilde hayvanlar sahiplerine gidiyor mucizevi bir şekilde. Yani o esnada bile emanete riayet bakın. Hem insana verilen değer ki o kişi arkasına hemen savaşa katılmış. O Yesar adında daha yeni Müslüman olmuş, hayatında belki hiç namaz bile kılmamış. O savaşta şehit oluyor ve cennete gidiyor. Yani İslam'ın güzelliği, zenci olması, köle olması bir şey ifade etmiyor.
Evet. Evet.
Yani Cenab-ı Hak insanların işte e, suretlerine, cisimlerine bakmıyor ki. İnna Allah yenzur ila kulubikum ve amalukum. Allah insanların amellerine, kalplerine bakar. Kalplerindeki güzelliğe bakar. Dolayısıyla e, yani hem burada emanet ne kadar önemli onu görmüş oluyoruz. Hem de in, İslam'ın insana verdiği değer. Şimdi emanetle ilgili e, yine Uhud Savaşı'nda bildiğiniz gibi hem insana verilen değer açısından da yine şu hadise de önemli. Kısaca ama onu da ifade edeyim. Şimdi Uhud Savaşı'nda işte e, Müslümanlardan yetmiş tane şehit verilmiş. Az önce ifade ettik. Ve müşrikler Müslüman e, naaşlarını, yani o öldükten sonra bile işte cesetlerine çok büyük e, eziyet ediyor veyahut da kulaklarını kesiyorlar, burunlarını kesiyorlar, hatta onları ipe geçirip bir halka haline getirmişler, getiriyorlar, vücutlarını parçalamışlar. Yani gerçekten e, insanlığa yakışmayacak ondan sonra muamelelerde bulunuyorlar. Bunu görünce bazı sahabeler diyorlar ki, ya Rabbi müsaade et, biz de diyor onların ölülerine aynı şeyi yapalım. Biz de onların ölülerine, onların burunlarını, kulaklarını keselim, vücutlarını parçalayalım. Peygamberimizin sözü ne oluyor? Hayır diyor. Onların diyor cesetleri şu anda bizde birer emanettir diyor. Bakın emanet savaşta bile.
Evet.
Yani insan işte insanlığını kaybetmemesi lazım. İslam savaşta bile işte belirli kurallar koymuş ve savaşta bile savaşacaksak bile insanca yine savaşmamız lazım. Mertçe savaşılması lazım. Yani ölen bir insanın işte kulağının, burnunun kesilmesi yani kabul edilecek bir şey değil. Peygamberimizin işte hassasiyeti bu konuda on, onların cesetleri diyor şu anda bizde birer emanettir. Biz diyor onlar gibi yapamayız diyor.
Evet.
Yani gerçekten bunlar üzerinde işte durulup ders alınması lazım.
Eyvallah. Müslüman kendinden emin olunan kişi aslında.
Evet.
Müslümanın Müslümana malı, canı, ırzı haramdır.
Haramdır.
Ee, hani istem, istenmeyen görüntüler olmuştu deprem bölgesinde. İşte e, Müslüman kardeşinin e, kıymetli eşyalarını çalan, alan, yağmalayan falan.
Yani,
Ya böyle bir şey olamaz zaten.
tabii ki kabul etmek mümkün değil.
E, mümkün değil. E, insanlar orada canlarının derdinde. E, birileri de başka bir şey peşinde. İşte e, aslında ihsan, Efendimizin güzel ahlakı, Allah'a kul, peygambere ümmet olmanın güzelliği de burada. Ee, Allah'tan korkma, her an Allah'ın seni görüyor olmasını bilmek. Ee, hakikaten çok önemli. Ee, Sayın Hocam, oldukça da vaktimiz daraldı ama şu an iftar sofrasında bizi izleyen sevgili seyircilerimiz var. Bugün on dokuzuncu oruçlarını tutuyor insanlarımız, hep beraber tutuyoruz inşallah.
Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin. Son iki dakikamız var ama bizi izleyen sevgili seyircilerimize e, dilekleriniz ve temennileriniz varsa inşallah bununla programı da nihayete erdirebiliriz.
Evet. Şimdi em- emanet kavramı üzerinde durduk. Ee, bunlar hepsi de birbiriyle alakalı olan hususlar. Ee, gerçekten Müslüman, Peygamberimizin en büyük vasfı olan bu emin vasfına sahip olduğu gibi bizler de o peygamberin ümmeti olarak her yönüyle emin insanlar olalım. Kendimize, çevremize güvenilir, doğru, dürüst, e, insanlar olma e, hususunda yine bizler de e, Peygamberimizin bu konularda e, hayatını, ahlakını örnek alarak onun gibi olmaya gayret edelim. Bütün yaptığımız işlerimiz en güzel şekilde olsun inşallah. İhsan kavramı üzerinde tekrar ben onu e, ifade edeyim. İhsan çok önemli. Allah muhsinleri sever. İnnal İnnallâhe yuhibbül muhsinin. Allah muhsinleri sever. Yani dünyaya ait, ahirete ait bütün işlerimiz güzel olsun. En güzel şekilde olsun, en mükemmel şekilde olsun.
Amin.
Hepimiz kendi işimiz neyse en güzelini yapalım. O konuda kendimizi yetiştirelim inşallah. E, bu duygu ve düşüncelerle e, ben Ramazan ayının tekrar hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı ahseni kabulle kabul buyursun. Cenab-ı Hak e, yakın zamanda yaşadığımız bu deprem gibi acılarla bizi imtihan eylemesin.
Eyvallah.
Tekrar o acıları yaşatmasın. Ve bu vesileyle o depremde vefat eden e, tüm kardeşlerimize, onlar başta olmak üzere tüm geçmişlerimize de Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin inşallah.
Allah razı olsun kıymetli hocam. Ağzınıza sağlık. Biz de hem kendi adıma hem bizi izleyen sevgili seyircilerimizin adına çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, sözün bittiği yer artık. on dokuzuncu orucumuzu açacağız. Efendim, Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. Rabbim bizleri muhsin ve muhsinelerden olmak nasip eylesin. Efendim, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.